Çin'in yirmi dokuz Nisan'da uzay istasyonu inşası için fırlattığı ilk modülü taşıyan roket dünyanın gündeminde. Roketin bir yerleşim yerine düşmesi ihtimaller arasında. Hukukçular bunun gerçekleşmesi halinde Çin'e yaptırım uygulanabileceği görüşünde. Pekin'in yirmi iki tonluk roketle ilgili sessizliği ise sürüyor.
yirmi dokuz Nisan'da Çin'den uzay istasyonu inşası için fırlatıldı. Bir süre sonra kontrolden çıktı. Atmosferde parçalanmaya başladı. yirmi iki tonluk roketle ilgili belirsizlikler sürüyor. Parçaların yerleşim yerlerine düşmesi en büyük endişe. Büyük ölçüde bozulmadan inse bile roketin yüzde yetmişi su olan dünyada okyanusa düşme ihtimali yüksek. Amerika Savunma Bakanlığı Pentagon'a göre roket cumartesi günü dünyaya düşebilir. Peki bu durumda Çin'i ne tür bir yaptırım bekliyor?
Zararın meydana geldiği tarihten bir yıl içinde bu zararın e, tazmininin talep edilmesi lazım diplomatik yollarla. Eğer diplomatik yollarla bir çözüm bulunamıyorsa yine Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine başvurularak bir tazminat komisyonunun kurulması e, talep edilebilir.
Çin'e yönelik cezai yaptırım uygulanması konusunda ise hukuki boşluk söz konusu.
Hem çevreye hem de insan hayatına zarar verebilecek e, faaliyetlerden dolayı sorumlu tutulabilecek kişilerin veya devletlerin e, ne gibi bir e, yaptırımla karşılaşabilecekleri konusunda ne bu e, Birleşmiş Milletler Sözleşmelerinde ne de başka e, uzay hukukunu ilgilendiren herhangi bir başka e, düzenleme e, maalesef söz konusu değil.
Çin'in roketle ilgili sessizliği sürüyor. Konu Dışişleri Bakanlığı günlük basın toplantısında da gündeme getirilmedi.
Amerika